O zaman bir şeyi
Hiç ayar yapmadım ya. Dümdüz gireyim sadece.
Aa, o zaman evet, V-Sign var. V-Sign otomatik 10 geliyor.
Ona bir bakalım.
FPS sabitlemiştir.
Jump window's coming up. You've got unknown shooters inbound. Consider everyone down there a threat.
Ben laptop kullanıyorum. Biraz zor ya laptop.
Stay alert for updates.
Laptop ısınır bayağı ya.
Bombatı atlayabiliriz ama herkes atlar oraya. Deneyelim, bir şey olmaz. Direkt atlayacağım.
Risk yapalım biz.
You're greenlit to jump. Time to get dirty.
Yaklaşınca break'i bozun, yoksa hem canınız gider hem atladığımız yere atlayamayız. Ve ben zıplayamıyorum. Benim şansıma ilk silah shotgun ya.
Ben de sniper ya.
Sanki sadece biz indik ya oraya.
Bir tık hızlı olmamız lazım.
All right, missions just got posted. Have a look and knock out what you can.
Aa, adam var, adam var, adam var.
Abi çok vurdum, önüme çıktılar birdenbire.
Biri düştü, biri düştü, bir adam daha var. İşaretliyorum.
Birine de çok vurmuştum.
İşaretliyorum. Okey.
Bir düştü.
Alan geliyor bu arada.
Sanırım son bir kaldı sanırım.
Bakıyorum.
I don't like the look of this.
Önümde.
Burada, burada, burada. 42 vurdum armora. Wipe.
İndi biri de.
Helal helal.
Sen tekrardan buraya inersin.
İki kaldı.
Düşünmüyorum ya, alan geliyor.
Bu ne? Ha, strike'ı var.
Check your missions.
Güzel.
Squad mate is headed back into action. Burn line incoming. Clear out while you can.
Şu smoke screen'i biriniz alabilir mi? Uçmuş herkes.
Çok uzaktasın.
10 saniye sonra görev geliyor.
Evet, silah görevi var. Aa, tank var. Range'in dışında diyor, alabiliyor musunuz siz? AS Karanlık hoş geldin.
Maalesef.
Yok, alamıyorum ben de.
Ne diyor? 900 metre. Evet, önümüzde ama ilerlememiz lazım.
Adam var, adam var.
Evet, solda 210 civarında adam var.
Tamamdır. Falan geliyorlar.
Biri düştü, biri düştü.
Neredeler? Göremiyorum ben. Ha, okey. Evet, solda açıkta gördüm birini. Armoru kırıldı, öldü biri.
Düştü biri de.
<laughs> Kafanın üzerine şey düşüyordu.
Buna drop düşüyor ya. Evet. Öldüler mi?
Eleman nerede sonuncu?
Bir kişi daha var.
All right, your mission is up. It's marked on your map.
Öldü.
Önünde.
Öldü.
Vay, güzel. Evet, tankı başlattım abi.
There's an unknown signal in the target area.
Yakınmışız tanka. Biri şeye gitsin, sağdakine.
Find out where it's coming from and see if it has intel we can use.
Burada şey var.
Koşuyorum.
İsteyen varsa.
Şu mavi şeye getireceksiniz. Tamam, ben gidiyorum. Bir dakika.
Yanındayım abi ben. Yanındayım.
Sen git, sen git. Ben bir etrafa bakayım.
Gittim gittim.
Temiz görünüyor ya. Okey gibi.
You've aligned the antennas. Now go and decrypt the signal.
Hepimiz burada toplanalım.
Support yok değil mi bizde?
Support yok.
Biraz mermi toplamam lazım.
Okey. Adam drop. Aa, buraya attı drop'u. Okey.
The more we can learn about these enemy shooters, the harder we can hit them.
Eleman almasın da tankı. Bize.
Tamam, aldım tam.
Let's go. Arkadaydı ya tank. Ya yanımızda, yanımızda.
Şuraya gördüm.
İşaretledim.
Kanka bunları alsanıza bunlar. Attın yere bak. Lazım olursa.
Çok kasıyor ya. Bir de hep şeye geldiğimde kasıyor. Dün kasmıyordu. Bir ayarlar yaptım da yanlış yaptım yani.
Bunu alıp direkt tankı uçurmamız lazım.
Yolda mı oynuyoruz?
Bizim elemanın gittiği yere doğru gideceğiz.
Evet.
Ne?
Rehbere zevkli yoksa ya.
Ha yanlışlıkla 4 bastım.
Adam var, solda adam var, sağda adam var. Attım çağrı.
Takım o takım. Bizim eleman niye sıkmıyor? Oğlum niye ezilmedi bu?
Nak biri.
Nerede ya?
Bizi nakladı.
İki tane airstrike attılar. Geri çekilin.
27 7.
Kalkan basıyorum.
Bir daha attılar. Solumuzda hemen. Hemen solumuzda.
Overrun by NXC. Don't linger.
Abi şaka gibi.
Düştü bu.
Solumuzda iki kişi daha var.
Düştü düştü.
Öldü biri de.
Bak karşıda koşuyor. İçeri girdi. Şeyde kimse yok. Biriniz gelin.
Yok silah mermi yok. Mermi yok
Bitti mi?
Bana da
Oğlum
ondan düştü.
verdim.
ne çabuk bitirdim. Burada adam var.
Geldim geldim geldim.
Diğer yere koşmuş olabilir.
Help is on the way. Stand by.
Kalkan basıyorum.
Ben vehicle supply'a gidiyorum. Sen de gel. Tanka binebilirsin. Bu alıyor. Lan supply değilmiş bu şeymiş ya. İşaretlesene haritada nerede var? Gördüm bir tanesini.
Tamam bakıyorum.
Bu ne?
Got a new mission for you.
Anti-vehicle.
Details on your map.
Şunu da yapalım ya. Şundan dolduralım.
Ha dibimize drop atıyor. Dibimize.
Evet.
Onu hemen alalım.
Şunu da alalım.
Benim silahlar iyi ya, gerek yok.
Bu okey. Drop'a gidiyorum. Tankı sana salacağım ben. İndim. Okey.
Düştüm ben aldım. Tamam hazırım.
Çok güzel adam geliyorsun.
Şundan da alabiliyoruz mu?
Abi takıldığı yere bak ya. O anti-vehicle mı istiyorsun?
O ne şey? Ha neyse boş.
Anti-vehicle o.
Tamam tamam.
Al.
Tamam.
Abi solda adam kaldırıyorlar.
Uçak var sağ yukarıda.
Buradan yetişir mi lan acaba? Ne tarafta? Burada.
That area doesn't look good.
Sağ çıkıyor geçiyor.
Kanka. <laughs> Paul'un şeye bak. Oğlum ne yapıyor bu?
Adam var sağda, sağda adam yedi. Sağda adam yedi. Solda solda, sorry sorry. Adam var.
Göremiyorum hala.
New mission ready.
İniyor bak. Başta gördün mü? İniyor. Tam bu elektrik paneli var ya, elektrik şeyin altında.
Nerede göremiyorum ya.
Şu arkada mı?
Aynen aynen. Yakında.
Be ready. No second chances after this.
Kimse yok.
Ama onlar bizi gördü büyük ihtimalle, gelmezler.
Yok ya.
Yok şeyin, diğer kırmızı var ya, diğerinde.
You've got a heat spike in your area. Looks like the enemy is starting up
Ha bu 6 kişilik ha. Burada rahat gezebiliyorsunuz.
Tank patlarsa hepimiz ölürüz ama bu sefer. Önümüzde sanki gördüm şurada. Yakın mesafede tank çıkarsa sen direkt in, sık adam.
Adam var önümde.
Evet, doğruymuş info. Aa, tank çıktı. İn vur, in vur, in vur.
Tank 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 tank. Nak biri.
Güzel güzel.
Bir de nak.
Battlefield is still crawling with hostiles. Stay alert.
Nerede eleman?
Öldü.
Wipe olmadı. Bunu vurdu. Şeyin arkasında muhtemelen. Evet, yukarıda yukarıda.
Vuruyor vuruyor.
Öldü. Wipe wipe wipe. Adamı kaldırın siz.
Allah Allah.
Nerede nerede?
Yanımda yanımda, tankın yanında.
Aa ben niye kör oldum ha? Bizim tank şey olmuş ha. Dur. Dur dur dur. Tamir edeyim.
Biri helikopteri saldı. Buradan vehicle şeyine gideceğim. Atla.
Check your missions.
Bir saniye.
Atla atla, tamir olacak zaten.
Bekle. Tamam hadi.
210 civarında adam var tankın baktığı yerde. Okey, fullendi mi? Fullenmiş. Devam.
Fullendi fullendi. Allah Allah, ben bunu full tamir ettim. Niye tutuluyor ya hala?
O şey bak bak.
Ha tamam.
Adam var burada, işaret attığım yerde.
Nerede?
Attım işaret. Evler var ya orada.
O bayağı uzak ora.
Evet, bayağı da.
Boş ver, o takılsın orada.
Stay alert. You don't want to get trapped by the Inferno.
Şeyle beraber gidelim. Alanla beraber.
Bu ne oğlum? Ekranım bembeyaz oldu.
Polis arabası var burada.
Bu pahalı vereceksin herhalde. Tamam. Tamam tamam.
You've got new mission details incoming. Stand by and be ready.
Aslında custom drop var.
Yine bir kalkan bassam ya.
Bir de arkamızda şey adam şey yapıyorlar, kaldırıyorlar.
<laughs> Gidelim.
Baktığım yönde adam kaldırdılar. Gel gidelim.
Çok.
Redeploy Tower nerede? Uzakta. Abi tank var bu arada.
Aslında drop alalım ya.
Adam var orada. Adam vardı en son.
Göremiyorum nerede?
En son yani benim baktığımda.
Ha içeride içeride, vur vur vur.
New mission is up. Marked on your map.
Koşuyor, sağa koşuyor.
İçi düştü mü orada? Düşmüş galiba.
İnme de burada.
Dönüyorum. Dön dön dön. Gelin tankla beraber. O adam koşacak her halükarda. Alan geliyor.
Büyük ihtimal.
Aşağıda bir yerde tank olması lazım ona. Fokus olun. Nerede lan bu eleman?
Bilmiyorum.
Manyak.
Ha, kaç koşuyor burada burada attı bir şeyler.
Gördüm.
Çok uzak ya, vuramıyorum.
Wipe biri vurdu.
Düştü düştü. Ben vurdum ben vurdum.
Tank nerede? Haritadan bakıyorum.
Bize şey lazım ha, yine mermi lazım.
İşarette gidelim. Şura mı? Vehicle supply aynı. Tam önümüzde.
Bir saniye işaret atamadım dur.
Attım ben, attım. Devam et.
Tamam tamam.
Burada scan açacağım. Sen bir bak. Etrafta adam var mı?
Tamam.
Var var, tank var, tank var. Abi sıkıyorum, siz direkt şey yapın.
Time's up. Keep taking.
Çok uzak.
Engineer'lar insin vursun. Patladı, çok güzel. Adamlar duruyor. Dikkat edin.
La adam <laughs> arkamdaymış.
Vurun oğlum şunu.
Çok iyi çok iyi.
Öldü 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 öldü.
Adamı kaldır, adamı kaldır, adamı kaldır. Diğerleri burada, diğerleri burada.
Ben yapamıyorum. Geldim kaldırmaya.
Armor'una vurdum. Gitmemiz lazım.
Çekme çekme çekme, oraya çekme.
Bekle bekle tanka bekle.
Gitmemiz lazım.
Ha gidelim.
Stay alert. You don't want to get trapped by the Inferno.
Gitmemiz lazım. Binin, atlayın.
Ustayım.
Şu evin içinde dikkat et.
Tamamdır.
4'e bastım. Yok. Scan'de kimse yok. Muhtemelen sol aşağıya kaçtı o.
Olabilir.
Karşımızda adam görünüyor. W civarında.
Adam yok şu an.
Alan abi solumuzda 3 tane adam var. Ben burada bekliyorum.
Biraz biraz yavaş oynasana, aynen ben bir bu şey yapayım.
Tam sol mu yoksa?
Kalkan basayım.
Evet, alanla beraber 3 kişi koşuyor.
Bak.
Tam alanın dibinde adam. Görünmüyor.
Got a dangerous spot here.
Göster.
Doesn't look good. Heads up.
Tamam hazırım.
İlerliyorum buradan.
Arka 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 arka.
Adam bak yakın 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 arka yakın.
Döneceğim. Döneceğim.
Adam önümüz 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 4 önümüz 3. Tam önümüz tam burada.
Nerede lan önümüze?
Tam işaret attım ya bak. Yukarıya çıktılar orada.
Yukarı mı çıktılar?
Solumuzda da var.
Aynen aynen yukarı tam yukarı.
Tamam biz de gel gel atla tanka, sağ yukarı çıkalım.
Atladım.
Bizimki ölecek şimdi. Eğer bittiyse buradan weapon drop alabilirsiniz.
Adam önünde gördüm. Adamı gördün mü? Bak tam koşuyor şu an.
Koşuyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Contact! Enemy infantry!
İnip vuracağım ben de.
Biri öldü. Armoru kırık, armoru kırık.
That area looks bad to me.
Diğeri de elektrik direğinin orada.
Düştü bir, düştü bir. Orayı girebiliriz.
Elektrik direğinin orada.
Çok uzak ya. Vuramıyorum çok uzak.
Orayı yürüyebiliriz.
Good to go to redeploy.
Gidiyorum.
Kaldıracak çünkü.
Adam orada bak. İşaretledim.
Tamam tamam gördüm gördüm.
Kaldırıyor da.
Göreceğim ben.
Sağda ölü var. Geldim. Kaldırdı. Evin içine kaçtı. Açtım bak burada. Vay güzel.
Düştü düştü.
Hiçbir şey yapamadım.
12 mermim var.
Mermi lazım.
Evet. İşaretleyebiliyor musun?
Mermiye gidiyorum direkt.
Şurada.
ISR is showing only a handful of squads
Supply burada. Adam var. Minibüsün arkasında adam var.
I got you AT.
Yerdeler bak. Yerde koşuyor.
Change here. Use caution.
Bırak onlar savaşsın. VS atsın iki takım.
Yok bende şey.
Enemy machine gun!
Gel atla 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 atla.
Atlayamıyorum.
Seni oraya bırakacağım. Sen direkt şey yaparsın.
Atladım. Tamamdır.
İnip VS atarsın. Ben merminin yenilenmesini bekleyeceğim. Smoke atacağım.
Solda adam var. İneceğim ben.
Solda evet.
İndim.
Attım smoke'u.
Tamam. Ben de şeyi aç. Scan'i açtım. Mini haritadan görebilirsin adamları.
Doldurmuyor ha. Şu an dolmuyor.
Öldü biri. Biri daha.
Doluyordur ya. Doluyor doluyor.
Dolmuyor dolmuyor. Ha, şu an doldu.
Doluyor doluyor.
Tamam tamam.
Aa, solda bak. Sağda estağfurullah.
Yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Bak şu evde.
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
İşaret.
That area looks bad to me.
Öldü.
Okey.
Ya.
Tamam, biri doldu. Bir tane daha. Armor'un var mı? Varsa tak.
Bastım ben.
Air strike al.
Var bak.
Yerden air strike al, at onu.
Şuraya atsana bak şuraya.
Nerede?
Evet, binanın soluna atabilirsin.
Evde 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 gördüm. Buradalar bak.
Tamam, bro okey. Gel gel. Yukarıdan gideceğiz.
Tamam.
Şeyde, evin içinde ben de gördüm. Tekrar yukarı çıkıyorum.
Kapat kapı gerizekalı.
Tamam, şura adam aşağıda bak.
I don't like the look of this.
Pencerenin içinde. Dur, sıkmayalım.
That area doesn't look good.
Çıkacak her halükarda. Ben bir tov atayım oraya. Yok. Boş.
400 kat var. Nerede lan bunlar? Kesin evde adam var.
Geldi bak.
Doesn't look good.
Biri şurada.
Bu oradalar ya.
Looks suspicious.
Gördüm gördüm onu.
Çıkamıyor.
Watch yourself.
Biri aşağıda.
Ben göremiyorum şu an.
Şurada.
Got a danger spot here.
Adam hala orada. Ha bak, merdivende merdivende.
That area looks bad to me.
Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Sakin.
Abi katıyor.
Roket atıyorum.
Sakin. Sakin. Tamam, yavaştan ilerliyorum. Gelin. Şeye kaçtı, aşağıya kaçtı.
Gördüm hala orada. Yukarıda. Aşağıda adam var.
Merdivende merdivende. Olmadı. İniyorum. Burada scan açacağım. Bak, karşımızda bir tane adam görüyorsun. Alana doğru sola gitti o eleman. Gelecek ama. Kaçarı yok.
Adam var sırada.
We're down to the wire. I'm sending AT your way to take out enemy armor.
Hasar yedi.
Stand by for drops.
Kırılmıyor mu ya bir?
Yok. Kaçtı kaçtı. Yolda yolda. Armorunu kırdım. İndi bak, diğeri de indi.
I don't like the look of this.
Öldü. 3 squad kaldı oğlum. Nerede bunlar? Sağdan yedik, sağdan yedik.
Burada önümde önümde.
Suspicious.
Öyle vuramadım.
Öldü wipe.
Tam önümde ölemedim. Burada burada.
Abi hemen solda adam.
Down to two squads. Make sure you come out on top.
İn vur, in vur.
Yanar o ya gelmezse o.
Wipe.
Öldü.
GG.
Ah.
30 kill ne ya?
Şey, güzel.
Stand by to evac ahead of that particle fire.
Kaç kilo aldım ben acaba?
It's gonna be close.
Elinize.